Sen mi konuştun?
Bak ben
Aynen ben konuştum.
Serkan konuştu Serkan.
girmiyorum. Bana söyleyin gireceğim zaman.
Komut
Tamam gir gir.
Gir gir tamam gir sen de gir.
bende, sesimi arttırabilirsin.
Ben de giriyorum.
Gir şu an gir.
Tamam.
Herkes girsin.
Yap haydi tekte 25.
Abi bunlar ilk patlamadan sonra onlar da aynı bizim gibi bizim yarı sahaya geçiyorlar direkt baskı kurmak için.
Açmayacağım gir.
İlk patlamadan sonra direkt bizim yarı sahada kimse kalmasın, sonra direkt üstüne çökelim bizim yarı sahaya. Tamam. Adamları sıkıştırıyorsun.
Şafak özellikle söylüyorum. Adamlar en arkaya kadar koşacağım diye yarı yolda patla üstüne. Taşın ortasına gelene kadar patla. Adam en arkaya geleceğim diye sana patlayamıyor. Ben az önce öyle patladım. Kaç kişiye değiyor. Bak gözünü seveyim. Hata yapma. Bak bu savaş hata lüksümüz yok. Komuta bağlı oynuyorsun.
Fark atacaksınız. Fark atacaksınız.
Geç CTRL Q'dan.
Gir gir gir.
Geç CTRL Q'dan. Benim sesimi de arttır istiyorsanız. Şamanlar özellikle.
Hayır, mikrofona bile kimse atlamasın. Çünkü ses kesiliyor direkt Discord'da.
Selim, Selim şifreyi tekrar söyler misin? Morfin.
1 5 9 7 5 3.
Aa, pardon pardon.
Ters üçgen.
Tam morfinde değilim bir an.
Yap şu arenanı uzak yap.
Kanka bir de kim?
Arenayı uzak yap şamanlar. Yapmayan varsa arenayı uzak yap. Her yeri gör.
Sistemden bu şeyleri falan gizleyin. Petleri vırsın.
Berkay hava seçeneklerinden bir ayar seç de daha iyi olur senin için de.
Bak şu sol üstteki etkiler var ya, onları da kapat. Kapat bir atlasın orası. Tatlının soğutması süresi olmayan bak basmayan bas.
Biri denesene Berkay.
Tamam yaptım. 8 yaptım. 8 yapın istiyorsanız siz.
Komutçulara, okçulara ayrı komut şu an bu savaşta gerek yok. Son
Okçulara
Gerek yok, gerek yok.
ayarlı.
Ayrı oynat.
ayrı komuta gerek yok.
Tatlı punçlarını kontrol et.
Bak özellikle söylüyorum. Çözmeci. Bak Arilova en sağdan çık çözmeci. Çözmeciler en sola yapış gel. Bak Jonas Serayla'yı gör. Çözmede en sola gel. Gel abi en sola. Bedensel iki tane bedensel sağa yanaş.
Karabüyü.
Çift el bedensel sola yanaş, tamam mı? Karambolü karşıla, direkt çift elle çevir karambolü. Bu karambol bizde olacak ona göre. En arkaya sarkıyorsun, adamların base'e geçiyorsun.
Karabüyü itemleri korumanı yak.
Geç bir artını. Geç bir artını. Geç şimdi normal HP'li itemlerine. Yap 25, kim yok? Bir kişi eksik. Bak
Yine
Bizimkiler.
bunlara tamam, anti chat girdi. Tamam çok güzel.
tamam.
Bizimkiler. Bizimkiler okçuları çift dibinde oynuyor bak.
Yaptın 25. Hata lüksümüz yok.
Okçuları çift
Dön EP'nin
Adam
dibinde.
itemleri yok. EP'nin itemleri dön.
Benim şaman artı versen.
dön bas normal skill'ine.
Dön EP'nin itemleri. Dön EP'nin itemleri.
Dön HP'li itemine. Dön
Tamam.
Dön EP'nin itemleri.
HP'li itemine.
Dön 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 dön.
Kanka şimdi bir komutçu bak, bir komutu verecek adam, bir de destek çıkacak adam. Başka kimse konuşmasın.
Yani
Tamam dön normal itemlerine artık. Dön normal itemine. Elin W'da.
ben böleyim destek az önce ona girmeden de ses kesilmesin diye, tamam.
Haydi aslanım bak hata şansımız yok. Son savaş.
Hadi dön itemleri, 10 saniye kaldı.
Haydi aslanım. Ne olur.
Hadi ben kestim itemleri.
Haydi elin W'da. Elin W'da. Elin W'da. Haydi aslanım. Direkt karşılıyorsun.
Bak karşı taraf eksik kanka.
Direkt karşılıyorsun.
Ona göre oynuyor.
Direkt karşılıyorsun. Bir kişi eksikler bak. Hata lüksümüz yok.
Hadi aslanım bas W, bas W, çık aslanım.
Haydi aslanım. Sağdan soldan çıklar. Çık aslanım. Çık. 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 Gel gelişine karşıla. Gel gelişine karşıla. Tamam fake verdi. Çok güzel. Geç şimdi adamların base'e. Geç adamların base'e. Hazırlan. Yan skill'ine devam ediyorsun. Geç adamların base'e. Şimdi hazırlan. Taş üstü 1. Taş üstü 2. Taş üstü bizim base önü. Gir dağınık dağınık.
Gidiyorsa, gidiyorsa.
Dağınık dağınık patla. Gir dağınık dağınık patla. Çok güzelsin aslanım. Çık şimdi orada kalma.
Taş üstünü al, taş üstünü al bedensen.
Çık şimdi orada kalma. Geç artık taşın üstüne. Geç artık taşın üstüne. Çok güzelsin aslanım. Hazırlan geliyor. Bizim base önü sağ taraf 1.
Alma aslanım, aç farkını, geç bizim kapıya, geç.
Bizim base önü sağ taraf 2. Gir bizim base önüne dağınık dağınık patla. Gir bizim base önüne dağınık dağınık patla. Çok güzelsin aslanım. Çık şimdi karambol verme. Şaman bir temiz artıni geçtin hazırlan. Bizim base önü sağ tarafı 1.
Aç farkını aslanım, aç farkını.
Bizim base önü sağ taraf 2. Bizim base önü sağ tarafa gir dağınık dağınık çit dibine
Okçulara yapış bedensen.
Gir sağ tarafa, gir sağ tarafa.
kadar. Gir dağınık dağınık. Gir dağınık dağınık çit dibine kadar. Çok güzelsin aslanım. Yıktın. Devam ediyorsun. Hazırlan krallık için. Geliyor. Bizim base önü 1.
Hadi aslanım geç bizim kapıyı, çık diplerine, çık diplerine.
Bak bizim base önü hazırlan. Bizim base önü sağ tarafa gir dağınık dağınık patla. Şaman gir dağınık dağınık 3'ü 4'ü gördüğün yere patla.
Çık dipleri aslanım, çık dipleri, aç farkını.
Çok güzelsin. Gör çit dibine.
Gel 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 gel.
Gör çit dibine. Çok güzelsin aslanım.
Güzelsin. Devam ediyorsun. Çık şimdi orada karambol.
Alma salma aslanım salma.
Gel artık bütüne git.
Gel bizim kapıyı kes.
Bütüne git. Gel artık taşın üstüne.
Gel bizim kapıyı kes.
Yıl taşın üstüne hazırlan. Bizim base önü 1. Hazırlan. Bizim base önü 2. Gir bizim base önüne dağınıklar. Gir bizim base önüne sağınıklar.
Salma lan salma. Geç bizim kapının önüne geç.
Gir bizim base önüne sağınıklar. Gir bizim base önüne dağınıklar.
Geç bizim kapının önüne okçuları salma.
Çok güzel. Verme karambol. Verme karambol artık. Çok güzelsin aslanım. Geldik. Hazırlan. Yıl şimdi taş üstüne. Yıl taş üstüne. Gel bütün ekip gel taş üstüne.
Taş üstüne çık. Çık taş üstüne.
Hazırlan. Bizim base önü taş önü 1. Bizim base önü taş önü 2. Gir bizim base önü taş önüne. Gir bizim base önü taş önüne. Çok güzelsin aslanım. Çık şimdi.
Aslansın taş üstüne al dönersen çık.
Aslansın. Krallık için geliyor. Krallık için geliyor. Bak taşın sağını temizliyorsun. Çit diplerinden bedensel temizle. Çözmeyi çözüyorsun. Karabüyü yat skill'lerini. Hazırlan taş üstü 1. Hazırlan taş üstü sağ taraf. Çit dibine kadar 2.
Aç aç farkı salma aç.
Bekle patlama, bekle patlama.
Taş üstüne çık. Tüm karakter taş üstüne.
Gir şimdi taş üstüne. Gir taş üstüne, gir taş üstüne, gir taş üstüne, gir taş üstüne.
Gir.
Çok güzelsin aslanım. Krallık geliyor lan. Haydi. Artını geçiyorsun, hazırlan taş üstüne yan skill oyna. Bedenseller çift dibinden tarıyorsun.
Okçuları salma okçuları salma.
Hazırlan adamların base önü sol taraf 1. Adamların base önü 2. Adamların base önü gir krallık için patla.
Onları kapıya bas onları kapıya tüm karakter bas.
Gir krallık için patla. Çok güzelsin aslanım. Devam ediyorsun. Gir krallık için patla.
Anasını sikerim kehanetim lan bas.
Adamların base önüne yıl. Yıl base önüne. Yıl base önüne. Hazırlan. Adamların base önü taş önü 1.
Gel onları kapıda kal onları kapıda kal onları kapıda onları kapıda kal.
Adamların base önü taş önü 2. Gir adamların base önü taş önü. Gir adamların base önü taş önü dağınık dağınık patla. Gir adamların base önü taş önü dağınık dağınık patla. Kimmiş lan kral?
Geç geç yarıya geç dans et
Bas bitir amına
Kimmiş lan kral?
yarıya geç dans et orası
Devam ediyorsun.
koyduğum çocukları sizi.
çocuklarına. Dans
Hazırlan taş üstü 1.
Amına koyduğumun oğulları sizi.
et lan dans et dans.
Taş önü 2. Hazırlan taş üstü taş önü patla bitir.
Anasını siktim çocuk.
Patla bitir. Bu kadar aslan.
Hatta anlamını sov aralarına, sov aralarına, orospu çocuklarına, sov orospu çocuklarına.
Bu kadar lan. Bu kadar.
Orospu çocuklar.
Anasını sikerim kehanet kim lan kendinize gelin amına korum kehaneti.
Bu kadar basit.
Anasını sikeriz anasını.
Tamam.